Sürpriz. Bu kaydı alana kadar 3-4 kere sürpriz dedim bu arada boşluğa. İnsanın nerede nasıl karşısına çıkacağı belli olmuyor işte birinin. Ben normalde podcast kaydı yapmayı düşünüyordum. Aklımdaki hem bir şeyler var, onları tamamlamayı. Ama video kaydı yapmaya karar verdim. Nedeni de çok basit. Normalde podcast yaptığımda Spotify'a yüklüyorum. Bu platform 2006'da İsveçli bir yatırımcı Daniel Ek tarafından kurulmuş. Ben de biraz bakınca gördüm. Şu an boykot listesine alındı ve Daniel Ek Helsing dediğimiz bir şirkete 600 milyon euro yatırım yapmış. Bu şirkette İsrail savaşını savaş yazılımları ve araçları olarak destekleyen bir şirket olarak biliniyor. Halbuki ben tersine inanmak istiyorum. Çünkü 2023'te yaptıkları bir açıklamada Gazze'de yaşananları protesto ettiklerini de açıklamışlardı. İşte açıklamalar ve teori ve pratik böyle değişik ilerliyor. Her neyse, video çekme nedenim, akşam bir film izledim. Parantez içinde öğrencilere ders anlatamadığım için çok sıkıldım. Hava çok sıcak, canım çok sıkılıyor. Ne yapsam diye düşündüm. Buna karar verdim. Akşam bir film izledim gerçekten. Coen kardeşlerin İhtiyarlara Yer Yok adlı filmi. Şimdi bu bazı yerlerde bir yerlere oturdu. Anlatacağım. Filmi neden izledim? Biz böyle sıradan ölümlüler önemli insanların açıkladıkları listelere itimat ederiz. Yani okunması gerekenler, işte izlenmesi gerekenler diye. Nuri Bilge Ceylan'ın açıkladığı listede de önemli bir yer edinmiş. 2007'de çekilen bir film ama bana anca sıra gelmiş. Hangi birini? Hangi birini? Neyse, film aslında kader, tesadüfler, hani insanın hayatını nasıl etkiliyor tarzında bir şey işliyor. Dag Solstad'ın bir kitabını okuduğumda da ben bununla alakalı etkilenmiştim. Çünkü bundan sonra kaderimi ben yöneteceğim diyen bir karakter vardı orada da. Burada öyle bir şey yok. Burada insanın ne kadar alet olduğunu, tesadüfler yüzünden ne kadar nesneleştiğini gösteriyor biraz da film. Şöyle başlıyor. Karakterimiz aslında kendisi de cani birisi. Bir avlanırken gösteriyor onu. Çok hayvanlara nişan alıyor ve yanlışlıkla bir köpeği vuruyor ve hiç umursamıyor. Köpek kanlar içerisinde uzaklaşırken kılı bile kıpırdamıyor açıkçası. Sonra Çölde bir katliama tanık oluyor. Bir sürü adam ölmüş. Hiç orada da kılı kıpırdamadan ilerliyor. Herkes ölmüş ama bir aracın içerisinde bir adam can çekişiyor. Dudakları patlamış susuzluktan ve su istiyor ondan. Bu yine umursamıyor. Hatta o kadar umursamıyor ki canımız sıkılıyor yani onun bu artık şeyine. Bir su olsa da versek şu adamcağıza noktasındayız. Sonra bir paralar buluyor orada, ilerliyor. Neyse evine gidiyor. Gece uyuyamıyor. Sabaha karşı uyanıyor, doğruluyor yatağında ve biz birden onu mutfakta bir bidona su doldururken görüyoruz. Yani adamın insanlığı aklına geliyor orada. Yani suyu alıyor ve çıkıyor evden, çöle gidiyor tekrardan. O adamı canlı bulursa suyu içirecek. Ve o noktadan itibaren işler sarpa sarıyor. Başkaları tarafından kovalanmaya başlıyor. Yani kendi canı tehlikeye giriyor vesaire. Yani oraya gitmese bunları yaşamayacak, parayı alacak, farklı bir şekilde devam edecek film. Bu sadece tek bir motifi tabii. Yani başka yerlerde de bu motif devam ediyor. Mesela filmin cani karakteri, bizim ayılıp bayıldığımız Javier Bardem'in canlandırdığı Anton karakteri korkunç bir adam. Onun da kılı kıpırdamadan böyle insanları öldürdüğünü görüyoruz. Ama şöyle bir opsiyon, yani şans sunuyor bazı kurbanlarına. Diyor ki işte bir para atıyor, yazı mı tura mı? Şansa bağlıyor yani hayatta kalmalarını. Şu an bu para hani senin dediğin gibi tura düşerse yaşayabilirsin, yazı düşerse öleceksin şeklinde. Bu da tabii bizi çok nesneleştiren bir yere taşıyor. Yani bu kadarcık anlık kararlarla yaşamamız ve ölmemiz. Ülkecek çok da yabancı değiliz <laughs> buna. Şansa kalmış olduğuna dair işimizin. Bu arada Javier Bardem gerçekten korkunç, canavar bir karakter. Resmen nefret ettim. Yoksa çok bayıldığım bir oyuncuydu. Benim Şehnaz diye çok sevdiğim bir öğrencim var. Şu an çok kıskandığım bir bölümde okuyor üniversitede. 9. sınıfta filmler hakkında konuşurken onu söylemişti en sevdiğim oyunculardan birisi olarak. Çok şaşırmıştım. Hani 9. sınıfa giden bir öğrencinin böyle değişik bir isim söylemesine. Her neyse Javier, artık senden haz etmiyorum canım benim. <laughs> Javier'in de çok umurundaydı sanki. Sonra film yani izliyorsunuz. Sonunu anlatmayacağım ama şöyle kalıyorsunuz. Yani ne oldu burada şimdi? Tabii sadece ben kalmamışım. Benim gibi sıradan bazı izleyiciler de kalmış.
İnsanlar kaldıklarıyla kalıyorlar da ben öyle kalmayı sevmiyorum. Yani burada verilen bir mesaj var ve ben bunu alamıyorsam bu benim için çok sinir bozucu bir şey. Burada verilen mesaj ne yani benim alamadığım? Tabii ki de okumaya başladım filmle alakalı. Kaçırdıklarımı yakalamak adına. Her neyse yani orada yorumlardan bir tanesi beni çok rahatlattı. Benim gibi bir tip bir forumda. Ya abi ben yani tamam anladım. Belli ki çok iyi bir film ama hani ben anlamadım muhtemelen, bu benim aptallığım ama lütfen birileri bana açıklarsa çok mutlu olurum diye açıkça yazmış. Ben en azından oralarda yalvarmazdım. Hani birileri yalvarsın da ben de onların yalvarmalarından nasipleneyim <laughs> şeklinde. Size bahsettiğim Dag Solstad kitabında da aynı şey olmuştu. Yani oradaki göndermeleri, alt metinleri, sembolleri doğru okuyamadığımı, yani mutlaka bir referansa sahip olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yazarlar bazen böyle bir şeyler yapıyorlar, bir oyunlar yapıyorlar, bir bildikleri şey var. Ama biz onu bilmediğimiz için cahil cahil okumaya devam ediyoruz. Sonra onu da nihayet aslında Yaban Ördeği, biliyorsunuz Ibsen'in bir oyunu. Oradan aldığı bir kader motifini işlemiş okuduğum kitapta. Bunu daha sonra başka bir kayıt yapacağım. O yüzden geçiştiriyorum. Yani tesadüfler üzerine, kader üzerine düşündüren bir filmdi. Öğrendin mi sonunu Filiz diyeceksiniz. Yani evet. Ya tatmin edici bir şeyler. Seziyorsunuz zaten. Hani sezerek bildiriyor sanat eserleri genelde. Anlatacağı şeyi size sezdiriyorsa iyi bir iş ortaya çıkmış oluyor. Bu arada zaten iyi bir iş ortaya çıkmış. Yani muhteşem görüntüler, muhteşem ses kayıtları, en küçük bir çıtırtı bile kaydedilmiş. Böyle de size de bunu anlatmak istedim. Sık sık rahatsız edebilirim. Çünkü hakikaten haftalık belli bir ders kapasitesinde ders anlatmaya alışmıştım. Şu an telefon konuşmaları dışında ihtiyacımı karşılayamıyorum. O yüzden beklemede kalın.